aymnet TV ekranlarından herkese merhaba. Ben Gülşah İlknur Gündüz. Bugün yine Deren Hanım'la birlikteyiz. Videomuzda yani ilk aşamamızda cildimizin temizliğini bitirmiştik. Bu ikinci aşaması. Cilt bakımında ve cilt temizliğinde temizleme jelinden sonraki aşamamız mutlaka tonikle devam etmeli. Biz yine IMNet'in toniğini kullanacağız. Bakın, İçerisinde C vitamini olan bir ürün. Tamamen organik. Aslında organikliği şuradan da geliyor. İçerisindeki aloe vera suyu bile organik tarımla üretilmiştir. Ve sadece C vitamini içermez, sadece aloe vera suyu içermez. Aslında bu tonik hyaluronik asitle de zenginleştirilmiş. Yani kullandığımızda sadece bir tonik etkisi yapmıyor. Aynı zamanda cildimizi nemlendiriyor. Hatta cildimizi beslerken içerisindeki B3 vitaminlerinden ve provitamin B5'ten yararlanıyoruz. pH'ı da 5.5 olan bir ürün. Genelde tonik uygulamalarında hep dikkatimi çeken bir durum olmuştur. Genelde pamuk yer toniği. Yani toniği alırız ve biz pamuğun üzerine sıkarız. Bu bana hiçbir zaman doğru gelmez. Çünkü ürünün aslında ısınması gerekiyor. Direkt toniğe uyguladığımda ya da böyle fısfıslı ürünlerde direkt cilde uyguladığımızda, evet yazın bizim kullanıcılarımız çok seviyorlar. Böyle ferahlatıcı olarak ciltlerine sıkabiliyorlar bunu ama cilt bakımı uygulamalarında ürünün mutlaka sıktıktan sonra avuç içimizde ısıtılması gerekiyor. Isıtıldığı zaman kişi ürünün etkisini hemen hissedecektir. Deneyelim. Ve tampon yaparak uyguluyorum ürünü. Tabii siz kendi cildinize uygularken herhangi bir eldiven uygulamayacaksınız. Çıplak elle çok daha güzel sonuç alacaksınız. Evet Deren Hanım, nasıl hissediyorsunuz? Toniği hissediyor musunuz yüzünüzde?
Toniği kesinlikle cildimde hissediyorum ve daha şimdiden emdiğini bile hissediyorum cildimin.
Evet, cildinizde böyle kıpır kıpır sanki alttan bir şeyler çekiyor gibi bir his oluşur.
Evet.
Aynı zamanda içerisinde hyaluronik asit var. Bakın C vitamini etkisiyle cilt hemen parlamaya başladı. Aynı zamanda pH'ı ve vitaminlerle cildin beslendiğini, dolgunlaştığını anında görebiliyoruz. Bundan sonraki aşamada, yani üçüncü aşamamızda detoks maskeyle devam ediyor olacağız.